Onun bir hatası yok. Ben...
Kapa çeneni Yaş. Merak etme, bunun hesabını sana da soracağım, emin ol. Hayatını tehlikeye atmayı ne kadar da çok seviyorsun, cidden anlamıyorum bunu. Senin hayatına karışmak gibi bir niyetim yok, yanlış anlama. O fırtınalı gecede kimseyi umursamadan gittin, öyle değil mi? Zamanında ulaşmamış olsaydı bugün sen olmazdın. Ve sen bir de annesin. Onu hep düşünüyorsun, öyle değil mi? O zaman beni azıcık da olsa umarım anlıyorsundur Arti, umarım. Nasıl bu kadar sorumsuz olabiliyorsun anlamıyorum gerçekten. Bu evde hiç kimse sınırlarını aşamaz gelin. Bunu sakın unutayım deme. Bu yüzden sana bir kez daha soruyorum. İkinizi de sessizce bu evden çıkaran sebep neydi söyleyin. Yoksa daha da kötü davranacağım, anladınız mı? Söyleyin hadi. Gelin, sana soruyorum, hadi konuşsana.
Aa, babacığım, babacığım kötü bir şey oldu. Birkaç kişi düğün sırasında bakanın kızını kaçırmış. Aslında Lucknow'dan bir dansçı gelmiş. Neydi adı söylemişlerdi. Evet, Cinat, Cinat. Cinat ve arkadaşından şüpheleniyorlar. Ve Nilam'ın evlenmek istediği çocuk da maalesef korumaların elinden kaçmayı başarmış. Bu haber bütün Bhopal'e yangın gibi yayıldı. Bakanın korumaları her yerde kaçan 4 kişiyi arıyor.
Bakan ve eşini birçok insandan çok daha iyi tanıyorum. Bu ihanete sessiz kalmayacaklardır. Kızlarını bulmak için yerin dibine bile girerler. Kızlarına ve erkek arkadaşına herhangi bir şey yapmasalar da o dansçı ve arkadaşını asla sağ bırakmazlar. Kolları gerçekten çok uzundur. Onları asla bağışlamayacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.